Bu el işareti yardıma ihtiyacım var demek.
Pardon.
Genellikle bu işareti merhaba işareti diye algılıyor millet, biliyor musun?
<laughs> Onlar da el sallıyorlar ve geçiyorlar.
Aynen öyle.
Abi o da bir şey elini tutup çekecek adam kurtarsa böyle.
Bakın şu an motorlar durmuş durumda.
Efendim Semacığım. Merhaba. Müsaitim, müsaitim. Buyur canım. Yok canım ya, olur mu öyle şey?
Adam ölmüş biraz.
Yabancı insan yok ki.
Yok abi. Şey de lazım. Siz söyleyin. Kalp masajı yapmak gerekiyor ya.
Var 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 var. Zaten yanındayım mesaj geldiğinde ben de konuşuyordum.
Şimdi bir de kalp masajı yapıyorlarmış.
Hatta bugün çocukları çağırmıştım ben, erkekleri. Dedim hani bir grup şey yapalım.
Mizansen öyle zaten.
Ertesi gün de sizi düşünüyordum. İyi oldu eşim de söyledi. Yok, şey olmadı, emrivaki olmadı yani. Öyle bir şey yok. Bekliyoruz seni de inşallah. Duygu da müsaitse. Ha? Sağ ol ama yani herhangi bir şeye gerek yok vallahi ya.
Bu tekne yeni bakımdan çıktı.
Sağ olasın. Yani kahvaltı neticede öyle çok yok yok.
Bunun balonlarının da bir